Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir magazin haberiyle karşınızdayım. İbrahim Çelikkol ile Mihre Çelikkol'un 4 yıllık evliliği çatırdadı. Bir süredir oğulları Ali için bir araya gelen çiftin anlaşmalı olarak boşanma kararı aldığı öğrenildi. Çift aylardır evliliklerini kurtarmak için çabalıyorlar. Biz de bu haberleri duyar duymaz sizlere iletiyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.